Merhabalar, ben Uğur Midiliç, Türkiye Dağcılık Federasyonu yürüyüş lideriyim. Aynı zamanda Deretepe Doğa Sporları Kulüp sporcusuyum. Ee, grup liderliği yapıyorum. Bugün Ankara'dan kulüp sporcu arkadaşlarımızla Zonguldak Kayalıdere Şelalelerine geldik. Arkadaşlar, e, görmeyen bilmeyen herkesin görmesini tavsiye ediyorum. Doğasıyla, kanyonuyla cennetten bir köşe. Bu bizim buraya üçüncü gelişimiz. Ee, yine gelmeyi düşünüyoruz. Ee, her geldiğimizde ayrı bir keyifle, e, mutlulukla stres atıyoruz. Doğanın en güzelini yaşıyoruz ve Ankara'ya dönüyoruz. Ee, burayı biz e, Devrekli e, Faik Mekik abimden öğrendik. Kendisi sağ olsun Zonguldak'ı tanıtmada, Devrek'i, Ereğli'yi tanıtmada Ankara'yla bizimle iletişim halindedir. Ee, biz ona o bölgeden, o bize Zonguldak bölgesinden yeni rotalar, e, keşifler e, vererek bizim buraları keşfetmemizi, gelmemizi sağlıyor. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar güzel bir kanyon, eğlenceli bir kanyon, suyu çok güzel, çok temiz. Gelmeyen, görmeyen arkadaşlarıma muhakkak tavsiye ediyorum. Gelin bu Kayalıdere şelalelerini görün derim.